Görkemli metal kemikleri. Tekin biri 7 milyarda bir görülen, kemirgen bir hastalığa zorbalayan, damga dağları candan ırak. Uysal iddianameler, fabrika tabanlarına gömülecekler listesi ve faturalar pas kokulu ağaçlar ufaltan. Cillop asfaltlar, insanın yapı malzemeleri, anlaşılmama ihtiyacımızı küçümseyen tuğlalar hadi. Komşum olan interaktif mezara her gün bir kez uğra. Ek demirleşmiş çiçekleri. Mezarıma her gün bir kez işe yarar bir bıçak dik, üstüme düşen, görevleri biçen, devlerle kapışarak sorumluluktan kaçan, orta halli tutumlu minik pelerini pimpirikli hey! Yaptığın canavara bak! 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 Yaptığın putlara bak! Mükemmel kelepçeleşen kol saatinde can çekişen iç akışın bir noter huzuru arıyor didaktik esen stabil akademik kontur. Kıçı yüzyılların köhneliğine sıvışacak kadar sevirmiş komüncü partilerin ve itidal çağrısı yapan ham partilerin mahrem sıvılarımızdan beslenen bayrağı, bayrak, çokara kalka kaşlarını bakan, kuru kafanın kakasına karanfil takarak, yürek yakan, sakat bırakan vatanda, kredisini kara çalan anarşistliği tık takan bayrak, Yaptığın canavara bak. İstisnaların bir araya gelmesine çok bozulacak kaidenin erkeğe terliği, sığ küt güdüsüyle düzülüyor. Cinsel organlarını sansürleyen uzaylılar bazı şeyleri şey etmek için lazım gelen şeokrasi, taşalanmış yamyamlar, açık konuş, anlamıyoruz. Hissimin harika kumpanyası, ölü insanlara görünüyor. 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 Açık konuş, anlamıyoruz.